Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir sonraki bloğun yasakladığı bir konu yapacağız. ChatGPT'nin de yardımıyla diyeceğim ki bana sonraki bloğu yasakla. Her gün farklı bir bloğu yasaklayacağız. Mesela sonraki gün, mesela bugün bitti. Bugün ben bir yasaklı blok seçmeyeceğim. Şu an hiçbir blok yasaklı değil. Ben buradan istediğim bloğu kıracağım, toplayacağım. Ama sonraki yasaklı bloğu hiçbir şekilde bilmiyorum. Normal Minecraft'ta da oynamak istemedim. Daha zevkli olsun diye ben de BetterMC 3 mod paketini kullanacağım. Hardcore olarak yapıyoruz. O yüzden sadece ölünce direkt video bitiyor. Yani öldüğüm an video bitiyor. Seri olarak gelirim bilmiyorum. Bu zaten sizin desteğinize bağlı. Seri olarak yaparsak da bence çok eğlenceli bir konsept olduğunu düşünüyorum. Bunu da Türkiye'de yapan kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Bakmadım ama düşünmüyorum. Yoktur yani. Hızlıca giriş yapacağım çünkü ben direkt burada taş toplayacağım. Eğer taşımız eksik olursa ve bana taşı yasaklarsa... Lan bir saniye, ben bu tahtadan nasıl crafting table yapamıyorum? Ana, farklı tahta olmamız lazım. Şu karşıda ladinler falan var. İnek ne yapıyorsun lan? O zaman çubuk yapalım. Bunların hepsini çubuk yapalım. Tertemiz 64'lük çubuğumuzu aldık. Daha fazla sizin önerdiğiniz konseptler varsa ki artık benim de sevebileceğim konseptler olsun. Çünkü bildiğiniz üzere dandik dandik konseptler önerenler var. İşte abi korku modu oyna, abi şunu yap bunu yap. Ya bunlar, ben korku şeylerini sevmiyorum arkadaşlar. Ya Minecraft'ta korkuyu yakıştıramıyorum. Abi böyle tatlış oyunken ben bunu neden korku oyunu yapayım? Bir kere oynadık zaten. A, tuttu mu tuttu. Dandik bence yani. Böyle BetterMC gibi. Bu crafting table nasıl yapılıyor? Aha. Aha. İşte bu. Ladin'den de olmuyormuş değil mi? Kafayı yerim biliyor musun? Ladin'den olur ya. Olur yani bence de. Şimdi hızlıca kazma yapacağım. Bol bol taşa ihtiyacımız olacak. Ben şimdiden taşı toplayacağım çünkü ya ChatGPT'nin ilk basit taşları yasaklayacağını düşünüyorum. Ya toprak yasaklayacak ya taş yasaklayacak. Ama bence ilk taşı yasaklayacağını düşünüyorum ya. Çünkü taş yasaklanırsa bizim oyundaki zorlanmamız imkansız olur. Bir kere zaten demir toplayamayız. Maden yapmamız imkansızlaşır gibi, imkansız gibi bir şey olur. O yüzden yeteri kadar bir anda kömürü yasaklıyormuş değil mi? Hiç beklenmedik anda. Kömürü de toplayalım lan. Bu arada Shader Pack'i soracak olan arkadaşlar tanıyorum. Çünkü yayında bol bol soruyorsunuz. Complementary Remix gördünüz işte, bundan kullanıyorum. Vakit geçirmek istemiyorum. Vakit geçirirsem sıkıntı. Şu ağacı hızlısından bir alalım. Ya bir kere odun... Oy. Bu arada ben bu modpack'i yayında falan da oynamadım. İlk defa burada sizlerle oynuyorum. Normalde ben bildiğiniz üzere BetterMC 5 oynuyorum. Bu arada müthiş yapmışlar ya. Fırını yapacağım. Sandık yapacağım. Belki sandık falan yasaklar. Hani hiç beklenmedik bir şey de yasaklayabilir. O yüzden şimdiden bunları tutalım. Hatta şöyle bir anda hiç birinci günü beklemeden şöyle bir şey yapabilirim. Bunun için de size ekranımı açmam gerekiyor ama. Şimdi ChatGPT'ye geldim. Diyorum ki sonraki blok. Yazdım.
İlk yasaklı blok tahta. Evet. Kahretsin. Ya keşke şimdiden yapmasaydık. Ama olsun. Zorluk zorluktur. Tahta yasaklandı. Elimizde ne kadar var? Biraz var işte. Yani 3-4 stack falan var. Gece oluyor. Yemeğimiz yok. Çok kötü oldu bu ya. Şimdiden ölüyormuşum değil mi? Çok kötü oldu lan bu. Ben yemeği hiç düşünmedim bu arada şeyleri düşünürken. Balık alabiliriz. Şu ileride domuz var. Tavuklar falan filan var. Onları alacağım. Tamam sen gel. Gel bakayım Akto. Onları serisinden alacağım. Uyumam gerekiyor çünkü. Uyumazsam... Uy, ne buldum lan? Oha, burada devasa kale gibi bir şey var. Buraya girelim lan. Bence kaleler falan sonraki bölümlere kalsın. Biz bunları hallederiz. Siz gelin bakayım. Ben şu koyunların yanına bir gideyim. Umarım canavarlara yakalanmayız. Hardcore olduğunu da unutmamak gerekiyor. Bu iki. Şunu istiyorum. Bu daha yağlı. Şimdi yatağımızı yaptık. Gerçi uyku tulumu da yapabilirmişiz ya. Tahtayı kullanmasaydık keşke. <laughs> Şuraya... Orası da mı pillager'ların yeri acaba? Bence öyle benziyor. Çünkü bak gözcü kulesi falan var. Paratoner yapmış adamlar. Ananı satayım. <gasps> Tamam, sıkıntı yok. Sessiz sessiz yaklaşıyor bir de şerefsize bak, patlayacak, öleceğiz. Şu inekleri de alacağım. Seni de keseceğim. Aa, biraz farklı şeyler. Ananı Oş, Dead Burns diye bir şey verdi bize, uyarı verdi. Galiba bunlara basınca bakayım. Yok, bir şey olmuyor. Biz yanlış bir şeye bastık. Allah, ölüyordum. Taşları kullanmayacağım şimdilik. Sıkıntı yok ya. Bunu hallederiz. Şimdi taş kasacağım. Şöyle bir 200 stack falan taş kasabilirim. Derken bu ne? Bu ne? Böyle bir şey var mı lan bu oyunda? Şuradaki taşları alacağım.
2,000 years later.
Bence 4-5 stack taş bize gayet yeterli olacak. Yani gayet güzel ya. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır ya 1,5 aydır video çekmiyorum. Yayınlara çok ağırlık verdim. Yani her gün neredeyse yayın oluyor. Gelmek isteyen, gelen, takip edenler oluyor. Sağ olun, teşekkür ediyorum. O yüzden videolar artık çok sık gelmiyor. Hani böyle ara sıra sıkılınca belki haftada bir videolar gelir. Yani neden olmasın? Böyle böyle ara ara chill chill videolar gelecek zaten. Öyle çok da bir açıklama yapıp videonun konusundan uzaklaşmak istemiyorum. Sonraki güne geçeceğiz. Bakalım sonraki yasaklı bloğumuz ne olacak? Bu arada bir şey söyleyeceğim. 2 blok birden yasaklayacağız. Çünkü ben bloğu yasaklamayı unuttum. Gün bitti bile. Oo, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Başlıyorum. Sonraki blok olarak girdim. Hadi be. Fırın yapma ya. Artık yiyecek pişirmek, cevher eritmek yok. Sen şaka yapıyorsun. Çok zor. Bir blok daha yasaklıyoruz.
Maalesef meşale yasak. Ya çok kötü oldu bu. Bu bayağı bir kötü oldu. Meşalelerimizi koyduk. Artık bir meşaleyle gezemeyeceğiz. Şunu alalım. Sandığımızın içine şu meşaleyi koyacağım. Çok sıkıntı oldu bu arada. Fırınlarımı artık kırıyorum. Fırın kullanmak yasak. Yasaklıları buraya atacağım. Tahta bence kullanabilirim. Tahta toplamak yasak olsun. Çünkü sıfır tahtayla imkansız olur. Başka da bir şey söyleyecek bir şeyim yok. Şuraya ben bir tabela yapayım. En iyisi. Yasaklılar. Bunlar yasaklı. Bu normal sandıkta da kullanmadıklarımız dursun böyle. Aynen. Maalesef bunu kırıyorum. Seni de kullanmayacağız Torch. Görüşürüz. Elveda. Şimdi şuradan şöyle artık çıkabiliriz bence. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yeterli olur ya. Gayet de yeterli olur yani. Olay sadece blok da değil. Yani neyin yasaklanacağını hiçbir şekilde tahmin edemiyoruz. Fırın kullanamayacaksak demir eritemiyoruz. Onu nasıl halledebiliriz? Hiçbir fikrim yok. Demir kazma falan bulabiliriz keşif yapıp. Hatta evet şöyle bir yer bulduk bu arada. Böyle bir yer bulduk. Çok güzel. Sende ne var? Ne yapıyorsun mesela? Ne yapıyorsun? O. Oo güzel yay bulduk. Görünmezlik iksirim var. Gece görüş iksirim var. Çok güzel abi. Meşale kullanamıyorduk zaten. Ne kadar? 3 dakika. Bunu çok verimli bir yerde harcamamız gerekiyor. Böyle böyle aç kalabiliriz bu arada. Pardon, tok tutabiliriz kendimizi. Şuralarda neler var? Buradan güzel bir şey çıkma olasılığı var. Zümrüt çıktı. Burada tablolar bol bol tablo çıkıyordu bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam. Deriyi kullanmam. Zümrüt ver. Tamam, başka bir şeyimiz yoksa buradan kaçalım artık. Güzel. Böyle böyle yemek toplayacağız. Yapacak bir şeyim yok. Herhangi bir yer var mı? Haritadan bakacağım. Şurada bir ev var. Burada bir ev var. Şurada küçük bir ev var. Oo, bu ne lan? Bu ne? Burası düşman yeridir diye düşünüyorum. Şurada bir kulemsi bir şey var. Bakacağım, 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 bakacağım. Burada da ufak çaplı bir şeyler var. Burada da ev var. Oo, baya bir şeyler var ya. Gayet güzel. Ama benim tek isteğim şu an köy. Bu arada burada müthiş bir maden var. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Yani fevkalade. Aa, örümcek şeyleri var. Bunu şöyle yapabiliyorduk galiba. Aynen. Bunları böyle kırıyorduk. Çünkü bunların içinden örümcekler çıkıyordu. Şöyle yapsam. Tamam. Bunları böyle yok edeceğiz. Çünkü bunun içinden zehirli örümcekler çıkıyor. Bu bizim işimizi çok zorlaştırıyor. Eğer ki gece girersek madene. Ki gece zaten çok... Oo, ne güzel ev lan. Çünkü gece girersek çok sıkıntı. Ha, şöyle bir sıkıntımız var. Torç kullanamıyoruz zaten bir kere. Hani fener vesaire bir şey almam gerekiyor ki fener kullanayım. Heh, normal köylü. Aç kapıyı gardiyan. Yapma be. Bu evlerde hiçbir şey çıkmıyor ya. Kitap ver.
Keskinlik verdi. Ya keskinliği ben ne yapayım yani? Keskinlik 1. Hani keskinlik 3 falan olsa anlarım. Sen ne yapıyorsun kanka? Ok ver, ok ver, ok ver. Ok alırım. Güç 2, kırılmazlık 2, güç 1. Bana bundan versene. Yukarıda bir şeyler olacağını düşünüyorum. İşte bu. Oo, çok güzel. Müthiş. Oo, şu an kendime geldim. O derece güzel yani. Çok güzel. Bu arada gece oluyor. Biz evimize dönelim yavaştan. Tamam mı? Aha işte bu. Fener. Meşale kullanamıyoruz arkadaşlar. Ya fener bence serbest. Bu arada bu eğilme. Şöyle göstereyim. Bakın şu an yatıyorum. Whee! Bir blok daha yasaklayacağız. Kurallarımız bozulmasın. Sonraki blok. Bu da yasakladığımız bu bölümde son blok olsun. Crafting table mı? Crafting table çok. Çok fazla reis. Crafting table yasak. Hayır, hayır, hayır. Abi o zaman tahtların ne işi? Artık bunları arkadaşlar bırakma <laughs> zamanı geldi. Hiç beklemediğimiz, gerçekten hiç beklemediğimiz şeyleri bize yasaklattı oyun. Kılıcı falan ben nasıl yapacağım? Bulacağım. Şöyle yapacağız. Full keşifi oynayacağız. Yani her yeri keşfetmeyi oynayacağız. Bu arada maden yapmanın da bir anlamı kalmadı. Şimdi mantık olarak düşününce abi madendekileri sen nasıl craftlayacaksın? Kalkan falan da yapamayacağız. Hiçbir şey yapamayacağız. Oo, en baştan yapsaydık keşke ya. Güzel de madenler var çünkü benim bu madenlere girmek istiyordum. Gerçekten istiyordum. Allah bismillah. Evet madene geldik. Gelme gelme. Gelme gel. Hayır. Oha öleceğim. Bir saniye bir saniye. Bir altın avuç çakalım. Kendimize gelelim. Ya kazmayı da artık çok da gerek yok gibi ya. Yani kazmayla ne yapacağız? Yani kırsak neyi kıracağız? Bize şu anda sadece savaş aletleri gerekiyor. Bu arada yeni bir konsept de çıkabilir ya. Etraftan hiçbir şey toplamıyoruz. Size soruyorum bakın yorumlarda buna cevap verebilirsiniz. Etraftan sadece etraftaki lootlarla hayatta kalmaya çalışacağız. Hiçbir şey kırmayacağız abi. Sadece etraftaki lootlarla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ne maden ne bir şey. Bence çok mantıklı. Yani bu BetterMC için en mantıklı şeylerden birisi. Aa ne bulduk lan? Aa ne güzel yer. Ne bu? Meraken bakıyorum. Ha. Ne bu? Senin adın ne? Çört. Ne ham bir adı var lan bunun. Şöyle bir yer var mesela. Ben buraya gideceğim. Ya tutarsa. Nasrettin Hoca bir gün göle yoğurt mayalıyor. Adam da geliyor. Diyor ki yahu diyor hoca diyor ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin diyor. Sen diyor bu ne yapıyorsun sen? Sonra Nasrettin Hoca dönüyor. Diyor ki göle yoğurt çalıyorum. Öyle bir şeyler diyor işte. Ben çok anlamadım. Ondan sonra adam da diyor ki içinden Allah Allah diyor bu hoca deli midir nedir diyor ne yapıyor lan bu falan. Sonra bu ne? Uy bir yer bulduk. Sonra diyor hocam diyor sen diyor kafayı kırmışsın. Sen diyor böyle çok yaşamazsın. Nasıl olacak bu iş? Hoca da dönüyor. Dönüyor şöyle bakıyor. Ya tutarsa diyor. Öyle hani bizim de o muhabbet yani. Yani burada sözün özü oğlum biz ne bulduk lan? Yani örs kullana...
Eyvallah, crafting table falan yasak da. Bu arada tarlalarla hayatta kalabiliriz. Şunu da alacağım. Ay, bunu alamıyoruz değil mi? Öyle bir sorunumuz da var ayrıyetten. Ama kitapları alabiliriz. Ay, kitapları alamayız. Kitapları alabiliriz. Ya crafting table kullanamıyoruz çünkü. O yüzden bir duraksadım. Ama olsun. Yine de kitapları alırız. Kitaplara büyü basarız. Aa. Oo, işte bu. Ya ben bu demirleri ne yapacağım? Hiçbir şey olmaz. Kaskımız da var abi. Daha ne olsun? Okumuz da var. Güç 1. Biz bence burayı deviririz. Dayı. Ay, şey de kullanamıyoruz oğlum. Sıkıntı bu arada ya. Şöyle yapayım da. Aha. Bunlar ne hacı? Ne yapıyorsunuz siz? Aha. Yani bir şey gelirse. Bu arada aşağısı çok sıkıntıdır. Onu da söyleyeyim. Burası da belli, bariz bir şekilde tuzaklı bir yer dayı. Yavaş yavaş böyle inelim. Ay açlığım, açlık, açlık, açlık. Ben görünmezlik iksiri içersem bunlar beni görebiliyor mu? Kaç dakika? 3 dakika. Şöyle yapalım. Şu an ben görünmezim değil mi? Bence göremiyorlardır bu arada. Ya ben kendimi göremiyorum. Nasıl onlar beni görecek? Görüyorlar mı? Ananı satayım. Ya görebiliyor. Abi nasıl ya? Ya bu nasıl olabiliyor bir kere? Ben kendimi acaba eğilerek mi gitmem gerekiyordu? Bak bunu ilk defa Minecraft'ta deniyorum. Farklı moblara karşı görünmezliği deniyorum ya. Ananın. Gelme işte, gelme. Tamam, buradan kaçalım. Buradan bir çocuk olacağı yok. Aha. Al sana sığınacak yer. Neymişsin sen? Uuu, gayet güzel lan. Aha, kalkanı da bulduk. Çok güzel. Tamam abi, kalkanı bulduk. Resmen elimle koymuşum gibi yani. O kadar çok güzel oldu bu ya. Mutlu oldum şu an. Gitsene kanka. Ne yapıyorsun? Aa, gitti lan harbi. Yok mu şöyle ev mev bir şey? Sığınalım oraya. Bu arada fenerimizi kullanalım yani, bu video birazcık karanlık olabilir. Ben evimi buldum. Bir iskele evi arkadaşlar. Allah. Allah bismillah. Bu arada tam tahmin ettiğim bir ev lan. Oha. Ben gerçekten bu videoda biraz kahinlik yapıyorum ama. İnşallah şey demezsiniz. Abi sen bu planlıydı, her şey kurguydu falan filan demezsiniz. Öyle umuyorum. Demezsiniz bence. Pistonları vesaire koyacağım. Tamam. Daha ne ya? Daha ne olsun bu çocukta. Su kovası ver. Ya kömürleri ne yapayım ya gerçi. Hani kömürleri alıp ne yapacağım ya? Lazım bir şey var mı burada bize? Galiba yok. Hani bizlik bir şey yok. Allah.
Tencerede ne var? Pirinç. Oo, pirinç. Burada bu arada bir sürü pirinç var. Domates var. Hep havuç mavuç her şey var. İsterseniz burada bitirelim. Gayet de güzel bir bölüm oldu bu arada yani. Hani benim öyle beklediğim bir şey olmadı. Daha iyiydi yani bu. Bu videoyu beğenin arkadaşlar. Yani ne kadar fazla beğenirseniz bana o kadar güzel destek olmuş olursunuz. Dikkat edin kendinize. Eğer 20 like'ı geçersek bu serinin devamı gelecek. Kesin söz veriyorum. %100 söz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay.